Arkadaşlar, hesabımızı kurduk. Şimdi ise giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra orada da yapmamız gereken bir iki bir şey var. Onları yapacağız. Ve şu an kimlik ve alıcı hesap anketi istiyor. Hemen kimliğimizi gönderelim. Tekrardan submit diyoruz ve bitiyor.
İstediğim bu boxer ve money gang. Bu yolculuk hepinize istediğini verecek. Üstüne kaplama değil, sıfırdan gelecek. Bize katıl, bu yolculuk hayatını değiştirecek. Yeah. Geri dönüşümüz olur sıfırdan en tepeye. Geri. Hayalleri yaşıyoruz yavaş yavaş ey.
Arkadaşlar selam. Bugün beraber Payoneer hesabı açacağız. Payoneer hesabından sonra bank statement alırız. Daha sonrasında ise Amazon hesabı açarız. Adım adım ilerleyeceğim. Payoneer hesabı açarken yapmanız gereken en önemli şeyleri size tek tek anlatacağım zaten videoda ilerlerken. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu hesabı açmadan önce öncelikle bilgilerinizi bir yere tek tek kaydedin. Eğer bu videoyu izleyerek Payoneer hesabı açacaksanız benim doldurduğum yerleri öncelikle tek tek bir yere kaydedin masa üstüne. Sonrasında ise onlar dursun. Payoneer hesabı açtığınız gibi Amazon hesabınızı da aynı bilgilerle açın. Payoneer hesabına hangi bilgileri girdiyseniz büyük küçük harf olsun, noktalama işaretleri olsun, aynı şekilde Amazon'a da girin. Çok daha sağlıklı olacaktır. Noktalama işareti kullanmıyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Şimdi adım adım ilerlerken siz de bunu görmüş olacaksınız. Ben zaten bunu kaydettim bir yere. Kopyala yapıştır olarak ilerleyeceğim. Bütün bilgileri biliyordum. Ne isteniyor, ne istenmiyor. Gmail olsun, isim olsun. Kopyala yapıştır olarak ilerleyeceğim ama size de tek tek anlatacağım. Şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar ilk yaptığımız şey Payoneer.com hesabına gelmek. Çok basit. Buraya geldikten sonra register diyoruz ve ilerliyoruz. İlerledikten sonra isterseniz Türkçe'ye çevirip okuyup sonra tekrardan İngilizceye çevirebilirsiniz. Yani online seller marketplace'i seçiyoruz. Yani online satıcı. Online satıcıyı seçiyoruz. Burası çok önemli değil. Bizden bir limit istiyor. Yani ne kadar ciromuz olduğuna dair sanırım. Gerek yok. Şunu seçelim, ilerleyelim. Buraya geldikten sonra yine durmuyoruz ve register diyoruz. Bizi hesap açılış sayfasına yönlendirmiş olacak. Burada önümüze iki seçenek çıkıyor. Bu çıkan iki seçenekten biri şahıs, biri ise şirket. Biz arkadaşlar size şöyle söyleyebilirim. Genel olarak yani her zaman şahıs olarak açıyoruz. Payoneer'i de Amazon hesabını da. Çünkü zaten Amazon hesabını sonrasında şirkete çevirebiliyoruz. İsterseniz şahıs şirketi, isterseniz LLC, isterseniz Türkiye'deki şirket fark etmiyor. Ama öncelikle şahıs olarak açıyoruz. Aylık 39 dolardan kaçmak için satışlarımız başlayınca, ürünümüzü bulunca sonra onu üst seviyeye çıkarabiliyoruz Amazon hesabımızı. Bilginiz olsun. Yani individual olarak şu an ilerleyeceğim. Buraya geldikten sonra bizi birkaç şey karşılıyor. Bunları şimdi tek tek dolduracağız. Doldururken de size anlatacağım. Zaten ben genel olarak kopyala yapıştır olarak gideceğim. Size de anlatacağım. Öncelikle isim soruyor. Yani bu ismi büyük harflerle ve Türkçe karakter kullanmadan yazıyorum.
Yazdıktan sonra soy isme geliyorum. Türkçe karakter kullanmadan dolduruyorum. Sonra e-mail adresi soruyor. E-mail adresimizi de yapıştıralım. E-mail adresimizi yazdık. Yazdıktan sonra bir daha yazdık. Onu da yazdıktan sonra doğum tarihini soruyor. Bunu da girdikten sonra next deyip ilerliyoruz. İlerleyelim. İlerledik. İlerledikten sonra gördüğünüz gibi hemen Türkiye geldi zaten. Buna hiç karışmıyoruz. Türkiye, evet. Adresimizi girelim arkadaşlar. Bunu da kopyala yapıştır yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada sadece şehri soruyor ama ilçemiz yok. İlçeyi de üst tarafa yazarız. Şurayı boş bıraktım. İlçemizi de buraya yazarız arkadaşlar. Bunu da girdikten sonra posta kodu istiyor. Posta kodumuzu da kopyala yapıştırdı yaptık ve ilerliyoruz. Telefon numaramızı giriyoruz. Telefon numaramızı da kopyaladık ve yapıştırdık. Şimdi kodumuzu gönderelim. Kod için 30 saniye veriyor ama 30 saniye geçerse de hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben şimdi kendisine yazdım kod geldiğine dair. Bekliyorum ben de. Kodu kendisinden aldım, yapıştırıyorum ve ilerliyorum. İlerledikten sonra gördüğünüz gibi zaten Gmail hesabı direkt geldi. Buraya kayıtlı. Hemen bir şifre istiyor bizden. Şifreyi girelim. Burada güvenlik sorusu soruyor. Bu hiç önemli değil. Bunu sallayın. Hangisine tıkladığınız bile önemli değil. Zaten kayıt yaptıktan sonra Payoneer hesabımıza giriş yapacağız. Giriş yaptığımız gibi bizden güvenlik sorusunu tekrar teyit etmemizi isteyecek. Yani yeni bir güvenlik sorusu isteyecek. Burada niye soruyor ben de bilmiyorum. Diğer danışanımıza da açtım ben. Ona video çekmemiştim. Burada girdik, sonra tekrardan sordu. Yani hiç önemli değil. Ne yazarsanız yazın, sanırım kayıtta da kalmıyor. Geçtim bunu da tekrardan Türkiye. Burada 3 seçeneğimiz var. TC kimlik veya pasaport veya işte gördüğünüz gibi sürücü belgemiz. Tabii ki de TC kimliğimizle ilerleyeceğiz. Hemen kopyala yapıştır yaparak geliyorum. TC kimlik numaramızı yapıştırdıktan sonra tekrardan ilerliyoruz. Next diyorum. Neredeyse bitti zaten. Personel zaten, evet, Türkiye. Buradaki hesabımızı eğer ki Türkiye'deki bankanıza TL olarak çekecekseniz veya Türkiye'deki bankanız TL hesabını buraya girecekseniz TL olarak buraya yapın. Yani TL olarak ilerleyin. Ben USD giriyorum. Şimdi buraya banka bilgilerimizi gireceğiz. Kuveyt Türk seçtik. Şimdi IBAN'ımızı alalım. IBAN'ımızı da yapıştırdıktan sonra buradaki iki seçeneği seçip tekrardan Submit diyoruz ve bitiyor. Ve gördüğünüz gibi bitti. Türkçe'ye de çevirelim. Siz de görün, daha bilgili olursunuz. Gördüğünüz gibi tebrikler diyor. Başvurunuz tamamlandı ve işlemde diyor. Burada yapacağımız şey çok basit. Şimdi aynı bilgilerle Payoneer hesabımıza artık giriş yapabiliriz. Hemen giriş yapalım.
Arkadaşlar hesabımızı kurduk. Şimdi ise giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra orada da yapmamız gereken bir iki bir şey var. Onları yapacağız. Kopyaladım ve yapıştırdım. Şimdi ise şifreyi gireceğim. Ve girelim. Evet, gönder diyelim. Şu an kodu bekliyorum tekrardan girmek için. Şimdi bana yazar. Kodu aldım, yapıştırıyorum ve submit diyorum. Artık giriş yapacağız. Arkadaşlar kodu girdikten sonra bize bir tane kurtarma kodu verdi. Eğer telefonumuzu kaybedersek, telefonumuza ulaşamazsak, numaramıza bir sıkıntı olursa bu kurtarma koduyla tekrardan girebiliyoruz. Bu verdiği kodu mutlaka bir yere kaydedin. Ben de şu an kaydedip kendisine atacağım. Onay verdik ve ilerliyoruz. Evet arkadaşlar geldik, hesabımızı açtık. Artık Payoneer hesabımızdayız. Ama burada yapmamız gereken bir iki bir şey daha var. Hemen onları yapalım. Gördüğünüz gibi hesabı kurarken güvenlik sorusu sormuştu. Onu çok takmamıştım çünkü tekrardan soruyor demiştim. Şimdi şurada tekrardan soracak. Gördüğünüz gibi 3 tane seçenek var. Bu 3 seçenek kurtarma sorusu. Hemen bunları kendimize göre düzenliyoruz ve geri geliyorum. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ben bu sayfayı Türkçe'ye çevirdim. Cevapları yazarken Türkçe harf kullanmadım. Bilginiz olsun. Tekrardan kod istiyor. Kodumuzu girdik ve ilerledik. Bu da tamam arkadaşlar, bunu da hallettik. Şimdi let's go diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımızı açtık. Hesabımız geldi. Hayırlı olsun. Burada şunu yapabilirsiniz. Hesabınızı artık Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Hemen setting'e gelelim ve hesabımızı Türkçe'ye çevirelim. Dil kısmından Türkçe ve change diyelim. Daha rahat ilerleyeceğiz artık. Türkçe'ye döndü. Bilginiz olsun. Türkçe'ye döndükten sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Önce hangi bankaları açmamız gerektiğini, yani hangi para birimleri açmamız gerektiğini seçiyoruz. Tekrardan yenilenmesini bekliyorum. Dolar hesabı başvurusu yapacağım. Başla diyorum. Sonraki diyorum. Burada bize birkaç seçenek çıkıyor. Gördüğünüz gibi hangi bankaları, yani hangi para birimlerinden ödeme alacaksanız Amazon'dan onları açmanızı istiyorum. Atıyorum USD, USD'den sonra Euro, Euro'dan sonra AUD. Biz şu an en çok bunları kullanacağız. Bunları da açacağız. Şimdi bilgi olsun diye bunları girdim ve ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi üçü için ilerliyorum ve talep gönderiyorum. Ve şu an kimlik ve alıcı hesap anketi istiyor. Hemen kimliğimizi gönderelim. Tekrardan ulusal kimlik kartı. Ön ve arka yüzünü istiyor. Bilginiz olsun. İkisini de yükledik. Şimdi de gönderiyorum. Gönderdik. Şimdi hesap anketi istiyor. Onu da hemen yapalım. O da aradan çıksın. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi burada Amazon seçeneği var. Satış yaptığım pazar yeri Amazon. İlerliyorum. Hemen seçelim. Buradan perakende olsun.
Elektronik olsun, çok önemli değil. Buraya İngilizce işinizi açıklayın. Buraya gidin arkadaşlar, çeviriden yapın eğer İngilizce bilmiyorsanız. Bunu hemen yapıştıralım ve ilerliyorum. Buradan bir web sitesi istiyor. Bizim web sitemiz yok. Çünkü biz Amazon'da yeni satış yapmaya başlıyoruz. Belki hala Amazon hesabımızı açmadık. O yüzden çok önemli değil. Gördüğünüz gibi burada da kendisi de yazmış zaten amazon.com. Sadece onu yazıp da bırakabiliriz. Onu yazdım ve bırakıyorum. En üsttekini seçin. Çok önemli değil. Burada cironuzu tekrar en düşük olarak seçin ve gönderin. Bitti. Zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. Bilgilerimizi şu an doğruluyor. Kimlik bilgilerimizi doğruladıktan sonra bu video bu kadar olacak. Sonra bank statement alacağım.
İstediğim bu boxer ve money gang. Bu yolculuk hepinize istediğini verecek. Üstüne kaplama değil, sıfırdan gelecek. Bize katıl, bu yolculuk hayatını değiştirecek. Yeah. Geri dönüşümüz olur sıfırdan en tepeye. Geri. Hayalleri yaşıyoruz yavaş yavaş ey.